Değerli arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Bugün helikopterde gidiyoruz. Ben araştırmacı gazeteci Faruk Magazincioğulları. Bu karşımdaki de hem röportajcı hem bizim de eşimiz arkadaşlar. Lien midir, Lien midir ne adını ben de tam söyleyemiyorum ama yıllardır. Şu anda kardeşim bir haber kanalımızdan bir bilgi geldi. Helikopterle oraya çekim için gidiyoruz. Şu an saçma saçma konuşuyor bizim şeyler, pilotlar. Havada bir Allah belamızı verecek havası mevcut. Meteorolojide böyle bir şey görmüştüm ama İnşallah bakalım denk gelmez arkadaşlar. Şu an bizim karı bir şeyler anlatıyor fakat ben dili bilmediğim için konuşsunlar bakalım, neyse bakalım. Ya boş arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Bir tane Mortingenstreisen kadının teki öldürülmüş kardeşim. Şu ben bir kameramı alayım da bu karı çalmasın. Burada mallarımızı güvende tutalım. Letgo'da gitmesin kardeşim. Anasını sattığımın kafama çarp. Anasını sattım. Ulan yine mi düşüyoruz kardeşim? Arkadaşlar bu pilotlar herhalde bu pilotluk ehliyetini belde evinden alıyorlar kardeşim. Biz her seferinde düşüyoruz ya. Bakayım zoom yapayım bakalım nasıl çalışıyor karı. Bakayım bakalım. Evet evet çok güzel. Makine güzel çalışıyor ama doğru düzgün sür aslanım pilot, sarsma. Aa, şu an arkadaşlar ben konuşuyorum da şu an çekim yapıyoruz. Karı anlatıyor şu an bakın. Ben de diyorum ki cinayet dedin ama hani cinayet olmayabilir belki. Kadın ölmüş. Şöyle arkadaşlar saçma saçma zoomlar yapayım da karıyı kaçırayım zoomdan. <laughs> Eve gidince kavga. Haber kanalından atılacağım. Bakın şunu zoomlayayım. Görüyor musunuz? <laughs> Sağ sol çekiyorum ben. Ulan hanım biraz da sen çek de ben şey yapayım lan. Ben konuşayım lan. Hep sen mi konuşacaksın lan? Anasını satayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar 5. burç Salih geliyor. Beyaz ışık hüzmesi geliyor. Kaçın. Kaçın. Amanın karı gitti. Aman tut aslanım tut. Tut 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 tut. Tamam bağırma. Bağırma milletin içinde bağırma. Düşmek yok. Düşmek yok. Hafiften bir süzülmek var. Düşmek yok. Anasını satayım yine düştük. Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar şu anda bir okuldayız. Az önce helikopterden düştüm. Fakat şu anda okula geldim. Nasıl oldu bu anlamıyorum. No, anasını satarım ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan he? Ne oluyor lan? Bir uyutmadınız anasını satayım lan. Arkadaşlar dolabı açtılar bana doğru. Kim açtı bu dolabı baba? Şaka yapmayın aslanım. Adam mı uyutuyorsunuz aslanım siz? Ayakta uyursanız mezarda uyanırsınız, haberiniz olsun. Tuş Jessica. Arkadaşlar Jessica anısına yazıyor arkadaşlar. Jessica şu karı mı? Jessica hangisi? Bakın bu Jessica kardeşim, tamam mı? Bizim karının, affedersiniz çok şey oldu, kibar oldu. Bizim hanımın şeyi kardeşim, arkadaşı, çocukluk arkadaşı ve bu Jessica ben hatırlıyorum intihar etti kardeşim. Bizim hanımın arkadaşı intihar etti. Bu karı intihar etti ama niye intihar ettiğini bilmiyorum. İşte bu fotoğrafları da bunlar. Peki şu anda biz bunları niye görüyoruz? Az önce uçak kazası yaptık. Halüsinasyon görüyor olabilir miyiz? Bir ihtimal olabilir, evet. O ne lan öyle? Aga buraya bak aga. Beri bak, beri beri bak. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Faruk Magazincioğullarından kaçıyor. Bak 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 gidiyor. Kameralarımızı umursamadı. Karanlığa kayboldu. Hiçbir açıklama yapmadı. Birazdan tek tek tek. Arkadaşlar bir burada bağırış yükseliyor ama. Biz yine mi başımıza bela alıyoruz ya? Aslanım sizin yürüdüğünüz yollarda bizim ayak izlerimiz var, haberiniz olsun ha. Ulan hortlaklar mı geliyor lan? Ne oluyor lan? Geçenlerde bir hortlak çetesini nasıl çökerttim siz biliyorsunuz. Anasını sattımın hortlak çetesini çökert. Ablacım! Ablacım kaç ablacım! <laughs> Anasını satayım. Arkadaşlar benim kafa çok iyi. Bu aralar benim kafanın ovalli olsun, şekli olsun gerçekten çok güzel. Yani kafa bildiğiniz arkadaşlar 90 90 98 bin kilowatt trafo gibi çalışıyor kardeşim. Şunu çıkart. Önüme saplanmış. Evet. Düşmüşüz arkadaşlar. Uçaktan düştük. Helikopterden pardon. <laughs> Ben bu anasını sattığımın pilotunu bulursam pilota diyeceğim iki çift laf var, onu da söyleyeyim. İki çift lafım var bu pilota. İki çift. Lini arıyoruz. Karı nerede ya? Arkadaşlar biz böyle uçtuysak bakınız o karı çok daha uçmuştur ha. Şu Lini bulmamız lazım. Nasıl bulacağız ya? Kamera kayıtlarımız var arkadaşlar. Bir bakayım bakalım. Oynat bakalım. Oynat bakalım. Allah belamızı nasıl verdi? Oynat bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar zoom var. İki tane şeyimiz var. Tamam bunu kapat aslanım. Kapat kapat. Birinciye bakalım. Burada düşmemizle alakalı bir şey var mı acaba? Diyorum kamera uçarken kardeşim. Kamera uçarken belki kayıt etmiş olabilir. Ondan diyorum. Bu arada bu görüntüyü ben çekmedim kardeşim. Ben çok saçma zoomlar yapmıştım. Bu benim çekimler değil bunlar. Bu arada 18 tane videoluk boş yerim var ha. Neyse bakalım. Kamerayı bir gece görüşüm var mı ya? Aga buradan nasıl ben buraya düştüm böyle ya? Aman aman nereye gel? Yavaş yavaş lan yavaş yavaş. Yavaş kafayı mı kıracaksın lan? Allah. Arkadaşlar şov yapıyorum şu anda gördüğünüz gibi. <laughs> Ya buradan böyle inerseniz kafanızı taşa vurduğunuzda hiç ağlamayacaksınız. <gasps> Bizim helikopter. Yürü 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 yürü. Yürü. Buradan nereye gideceğim? Kardeşim bizim helikoptere doğru gidiyorum. Ya kardeşim başımıza niye bunlar geliyor ya? Biz niye bu sürekli böyle şeyler oluyor ya? Arkadaşlar bizim helikopter, yani almak isterseniz şöyle bir çekeyim şurayı. Kaydedeyim. Tamam. Bunu kaydettim. Bunu sahibinden de paylaşacağım birazdan. Çıtır hasarlı helikopter. Alt tarafı biraz... Lin neredesin karı? Alt tarafı birazcık çıtırlanmış. Kaza yapmış olabilir. Ama o kavgada olur. Her yerde olmuştur o. Aha bu ne? Bandaj buldum kardeşim. Demek ki nasıl başımıza neler gelecekse bandajları baştan <laughs> buluyoruz yani. Buraya koymuşuz ki yanımıza. Arkadaşlar burada bir yaşam belirtisi yok. Benim gece görüşüm var mı gece görüşüm ya? Ahanda var. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Allah belasını versin. <laughs> Arkadaşlar bir de zifirli karanlık. İyi bari gece görüş... Gece görüşü de daha çok karanlık oldu. Şu karşıya mı atlayacağız ya? Atlıyorum vallahi. Burada da bir şey yanıyor. Oraya doğru gidelim. Ana düştüm lan. Düştüm mü lan ben? İnşallah burada hayatını seven delikanlılar vardır. Ben bu kadar söylüyorum. Çok şey gidiyoruz ama inşallah vardır eşhedü en la ilahe illallah. O ne lan? Arkadaşlar bu bizim pilot. Ulan pilot! Ne oldu lan sana?
Saklanmak maksadıyla kendimi toprağa gömüyordum. Yakalandım.
Ulan gerizekalı nasıl kullanıyorsun lan? Ulan kaç tane kullanıyorsun lan? Hayda. Arkadaşlar pilotun şeyi ya. Esrarlı gözler, dumanlı sözler her yerde seni özler. Eyvallah. Eyvallah canım eyvallah. Arkadaşlar pilota ne olmuş ya? Ulan bu kazada olmuş olamaz. Bunu bağlamışlar lan. Allah Allah. Mafyaya mı bulaştın aslanım ya? Arkadaşlar nereye düştük biz ya? Şu anda bir dağın arasından gidiyoruz. Ya bu aga buraya kadar geldiyse burada bir şey. Ya bizim hanım nereye gitti ya? Onun da buralara düşmesi gerekiyor ama. Bakınız pil de bitiyor ha. Arkadaşlar çok aşağı doğru iniyorum şu anda. Aha aha kasaba. Aha kasaba. Dur bir dakika, o ne öyle lan? Ulan senden ne köy olur ne kasaba lan, dur lan. Arkadaşlar kasaba buldum şu anda. Bizim helikopterin düştüğü yerin yakınında bir kasaba buldum. Hala bakınız bir yaşam belirtisi olabilir. Ne oluyor ya? Rüzgar çıktı. Aga açar mısınız kapıyı? Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Bize bir su ısmarlarsınız artık. Açın lütfen.
Abi bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim. Burada da çektim.
Anasını sattımın kapısı açık değil.
Ne oldu lan bana? Ne oldu lan bana? Bir şey saplandı bana. Arkadaşlar az önce saplandım kardeşim. Aa, şu dikenli şeyler saplanıyor bana. Bunlar mı saplanıyor ya? Dur bakayım. Anasını, bunlar saplanıyormuş. <laughs> Arkadaşlar gaz kaçağını çakmakla kontrol ediyorum yavrum. En iyi etkiyi alıyorum. <gasps> Burası ne? Yavaş gel. Kimse var mı? Arkadaşlar açıyorum. Dur şimdi açıyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Ha şöyle. Selamun aleyküm. Var mı delikanlı? Var mı delikanlı? Selamun aleyküm dayı. Nasılsın dayı, iyisin?
Sağ olun. İyiydi.
Arkadaşlar dayı gitmiş ya. Dayının sorunları var ya. Allah Allah. <laughs> Şu pili değiştireyim aslanım. Zifiri karanlığa kaldık ya. Arkadaşlar bu kasabada yine bu kasabada niye geldik buraya biz? Bütün delilerin mekanına geliyoruz. Bütün. Ulan bu kasabada bir şeyler dönüyor. <laughs> Burada da bir şeyler yazıyor ama. Diyor ki ya diyor kusura bakma diyor, bu sana bunu yaşattığım için falan diyor. Tamam ya geç. Eşşoğlun eşeği ya. Burayı da aç. Ya arkadaşlar ama anasını sattığımını.
Aç lan kapıyı!
Tamam lan tamam. Tamam lan tamam kapa. Hay şekil niye yapıyorsun aslanım? Aç kapıyı konuşalım hadi aç. Aç kapıyı aç. Öyle o kapıyı zorlayanlar yüzünden mezarlıklarda yer kalmadı delikanlı. Bana bak delikanlı. Kırarım belini ha. Şeref yoksunu. Anas. Kim bu? Hayırdır? Arkadaşlar ilk başta bir korktum ha. <laughs> Şerefsiz, namussuz. Değil mi? Faruk Magazincioğulları geldi. Efendim röportaja geldim. Açın kapıyı lütfen. Ay anasını satayım, o ne lan? O ne lan öyle? Tek tek tek. Kameralarımızdan kaçamadı. Tek tek tek. <laughs> Baba kaçıyor baba baba. Geri geri kaçıyor şerefsiz bak. <gasps> Anasını sattımın vahşet. Vahşet köpek. Arkadaşlar bizi biri bağırıyor ya. Bir aganın bir derdi var belli. Kapıya çalıyorum şu an. Ulan bu mekanda kapımı Allah belasını versin, adam sandım fotoğrafmış lan. Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle geliyorum. Kırarım belini ha. Ne biçim bir fotoğraf lan bu? Yavrum ben Meksika'nın en büyük karteliyim yavrum. Hoş geldin. Geç geç içeri geç. Hoş bulduk dayıcım da adamı korkutuyorsun ya. Bu ne böyle ya? Arizona güneşinin önünde poz vermişsin. Arkadaşlar evin dışında biri mi geziyor, bana mı öyle geliyor ya? Bir ayak izi duyuyorum ama. Baba şuraya saklan bir. <laughs> Madem gireceğiz kabire, yanlayalım habere. Kalk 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 kalk. Hayırdır? Hayırdır lan? Arkadaşlar burada bir şeyler var mı ya? Dolap var burada gördüğünüz gibi. Burada bir tane şey var. Aha da bandaj var. Bahçesi var, bağı var. Atamızdan yadigar. Aç bakalım aç. Arkadaşlar bu kasabada bir şeyler bir dümen dönüyor ama bakalım bunlar sürekli bizi köşeye sıkıştırıyor. Bunlara ikişer tane bomba atmak lazım ya. Bu ne lan böyle? Lan burada niye maket çocuklar var ya? Gireyim mi kardeşim şuraya? Buraya nasıl gireceğim? Camdan mı gireceğim? Camdan gireyim o zaman. Bu anasını sattığımın adamı. Gir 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 gir, bir şey varsa gir gir, geldim geldim. Evet arkadaşlar bu evde de hiçbir şey yok. Kapıda biri mi yürüyor, bana mı öyle geliyor ya? Mezarlıklar kapıdan yürüyenlerle dolu, bilginize evet. Kaçın aslanım, ben geliyorum. Arkadaşlar şuraya da bir bakalım. Burada da pek bir şey yok. Kapı kapalı. Dolaplar dolu. Yani burada bir ya arkadaşlar bu kasaba terk edilmiş. <laughs> 8 saat sonra bunu anladım evet. Şunu kilidi açalım hemen. Kapıyı diyor ki yavaşça açıyor. Yavaşça aç bakalım kapıyı. Şak. <laughs> Kapı dediğin de böyle açılır eyvallah. Aga şuradan devam ediyorum. Sürünmeye devam. Arkadaşlar biz neyse biz sürünmek zaten bizim işimiz kardeşim. Sıkıntı yok. Şu çalışıyor mu ya? Şu feneri ver bana ya. Ulan biz nereye gidiyoruz be? <laughs> Bak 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 bak, çalılardan bir şey gidiyor bak. Bak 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 bak. Kim o?
Kim o? Tek yumruk delikanlı, tek yumruk, tek yumruk. Arkadaşlar bu bir tekniktir. <laughs> Ulan iyi ki buraya da 8 kişi geldik ya. Vallahi 9-10 kişi geldik. 4 8'imiz de silahlıyız iyi ki ya. Yani buralarda tekin yerler değil. Biri karşımıza çıkarsa 8 tane silahımız var. Birisi konuşuyor. Bu ne böyle ya? Aga nereye girdik aga? Selamun aleyküm. Ne burası? Bakayım bakalım. Ne yazıyor burada? Tarık Mengüç şakşuka şarkı sözleri. Çok güzel şeyler yazıyor ya. Tarif edeyim öğreteyim sana. Hoşuna gider şakşuka. Canım istiyor pişir de yiyeyim. Doyayım hadi tıka basa. Arkadaşlar burada bir mesaj var ama ben bu mesajı anlayamadım, açık söyleyeyim. Siz anladıysanız kardeşim söyleyin. Ben anlayamadım. Aga ne oluyor aga? Anasını sattımın mezbahane. Ay tüküreyim böyle şeyin ızdırabına tüküreyim ben. Biz nereye geldik lan yine? Ulan karıyı bırakıp kaçsaydık mı daha mı iyi olurdu ya? Arkadaşlar karıyı bırakıp kaçalım, biz en azından yaşarız ya. Baksana şuna, bu niye sallanıyor bu ya? Bu ne? Anasını satayım, korkuttun beni. <laughs> Sallanma aslanım, sallanma. O kafaya bir tekme atarım var ya, bir rövaşata atarım Ronaldo gibi. Aklınız durur ha vallahi. Kırarım belinize. Şuradan sürünelim. Zaten hayatımız sürünmekle geçiyor. Geç. Bir şey konuşuyor arkadaşlar. Bir yaşam belirtisi var belli. Bakar mısınız buraya? Bakar mısınız? Kim konuşuyor lan? Hocam bir bakar mısınız ya? Ben kayboldum. Bir şeyler diyor ama arkadaşlar ben tam anlamıyorum. Bir şeyler konuşuyorlar ama. Bir şey korku diyor, bir şey diyor. Eğer beni güldürmek istiyorsanız ölümle tehdit edin köpekler. Ne oluyor? Ne oluyor lan? O ne lan öyle dabbe mi lan bu? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bir şey geliyor. Gel bak gel, ben sana ne yapıyorum gel. Kaçtı kaçtı arkadaşlar, kaçtı. Korku bana fazla geldi buna. Faruk Magazincioğulları kameralarına yakalanmadı bu. Baba şuraya gir. Baba gir şuraya, gir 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 gir. Gir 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 gir. Arka arka. Bana bak, arkadan gelme. Tek yumrukla bayıltırsın sen, tek yumruk. Anasını sattımın hortlakları. İnsansa notunu, hortlaksa otunu aslanım, otunu. İttir şunu anasını sattımın mekanına. <laughs> Çok sinirleniyorum arkadaşlar ya. Ne yaptım ben şimdi buna ya? Buradan tırman aslanım. Bunda nefret ediyor musun sen de diyor. Neyden lan? Çok konuşma, kırarım senin belini. Git o şey hastanedeki elemanlara sor bakalım ben kimmişim. Beni tanıyordur onlar bak. Onlar beni tanıyor. Oha! Ablacım benimle ilgisi yok. Ablacım benimle ilgisi yok, bırak beni. Ben kendim düştüm arkadaşlar. Tamam. Biraz cesareti olsa karşıma çıkar şerefsiz. Ona gözlüğe bak, gözlüğe.
Şey mi dedim Pavarotti?
Şak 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 şak. Torgedicinderi dans yapıyor. Şak şak gidiyor. Arkadaşlar ölmemizi istiyormuş karı. Vallahi öldürebilirsen canın sağ olsun. Öldüremezsen başın sağ olsun. Ben başka bir şey söylemiyorum. Varsa böyle bir cesaretin gel. Arkadaşlar bunlar hava gazı, hava gazı. Gir şuradan gir. Aa, şu anda ses şeyini açtım. Şu anda birileri konuşuyor. Arkadaşlar mikrofonu açtım şu anda. Mikrofonda ceza. <laughs> Bak dur bakalım şimdi bir problem var mı? Şimdi ben zaten buradan girdim. Doğru mu? Bir dakika şimdi çok şey yapma. <laughs> Kapat bakalım şimdi camı. Bir esmesin. Ceyrana kalmayalım. Ama ne oluyor şimdi? Ne oluyor şimdi?
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Ne oluyor şimdi? Bu ne böyle? Aç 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 tamam. Arkadaşlar adam bana katanayla vurdu. Şerefsiz beni kovalıyor ya. Vallahi arkadaşlar çok sinirliyim şu an ya.
Nerede konuşuyor bu ya? Anasını satayım dur. Dur bakalım dur. Dur bakalım aga dur.
Neredesin lan?
Şerefsizi atlattım yine geldi kardeşim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok hadi. Hadi yallah git hadi. Eline bıçağı almış geziyor şerefsiz. O ne lan? He? Arkadaşlar şunun kafasına bir kıskacı alsam, şunu şöyle bir tutsam boyun kilidine. Yemin ediyorum ancak kaynar su dökerler öyle var ya ayırırlar ha. Anasını satayım geliyor. Biz şekil yapmıyoruz aslanım. Yapıyoruz şekil oluyor eyvallah. Hadi oradan beni bir gör. Beni bir gör. Eceli görmüş olursun sakın. Hayır hayır öyle bir şey yok. Ben geçiyorum burada hadi. Arkadaşlar ne salak insanlar var ya. Ne gerizekalı diyorum da inanmıyorsunuz. Anasını satayım. Aga kafalar güzel mi? Kafalar güzel mi? Dans ediyor dans. Baba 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 baba. Nereye koşuyor lan? Aa, kör oldular lan.
Göremiyorum, kör oldum. Mustafa! Arif! Şehmus kör oldum, göremiyorum.
Ne oldu lan? Kör mü oldun? Az önce katana ile geziyordun. Ana, arkadaşlar Kanal 7 görünmeyen asker miyim lan ben? He? Allah kahretsin nereye gitti bu? Nereye? Göremiyorum onu. Göremiyorum. Nereye gitti o? Şükürler olsun beni göremiyorlar. Taşın arkasında beni göremiyorlar. Şükürler olsun. Sana bir tekme atar. Öyle öyle yatarsınız. Arkadaşlar bunlar bu salaklar beni görmüyor. Ben kaçıyorum. Ne oldu lan? Niye görmedi lan bunlar? Kör oldular lan. Allah Allah. Çok ilginç. Çok ilginç. Bu ne böyle Survivor ada şeyi mi burası arkadaşlar? Bu ne böyle Survivor Yasin eğleniyor şu an. Ne oluyor lan? Şu anda duyuru yapılıyor kardeşim şu anda. Şey duyurusu yapılıyor. Konuşup duruyor adam. Bizlik bir şey yok kardeşim. Biz hortlaklar şeyine mensup değiliz. Biz şuradan Allah geçecek yer kalmadı. Atlayalım mı? Çitler var ama saplanır bana bunlar. Geri dönüyoruz. Aha da arkadaşlar boşluk. Boşluk buldun mu çıkacaksın gireceksin kardeşim buradan. Evet. Ana biri bağırıyor. Ana biri bağırıyor lan. Aa, bizim karı bağırıyor. Beni dinle diyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bizim karı. Açın lan kapıyı. Aç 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 aç. Aç. Arkadaşlar giriyorum, hakkınızı helal edin. <laughs> Mesut komiser baskını. Gidiyorum. Usta hazır mıyız usta? Usta. Siz arkada bekleyin usta. Ben adamı odunu vereceğim usta. Bismillahirrahmanirrahim. Aç aç Mesut girişe. Çıktı lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Selamünaleyküm aga. Saygılar saygılar. Sorun var mı sorun? Kim hapsetti sizi buraya aslanım? Arkadaşlar baskın attık ama bunlar da... Aa, adam varmış lan içeride. Ay gerizekalı vay. <laughs> Hapsolmuş salaklar. Burası neresi aga? Dur lan kendimi hapsettim. Dur şu kuyudan. Arkadaşlar burası bir nevi hapise benziyor ama. Neyse bunlar bu agalara bulaşmayalım şimdi. Biz devam edelim. Bizlik bir şey yok aga. Aa buldum lan. Kimi çıkartayım şimdi? Lan Lim burada mısın lan? Arkadaşlar Lim burada herhalde.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Bırak bırakırım gibi. Çek çekil çekil. Gerizekalı herif. Öküz herif. Aç aslanım aç. Anahtar buldum. Ben kaçıyorum delikanlılar. Ulan o kadar mesaimiz var lan. Arkadaşlar şu anda hapsin oradan geçtik. Bizim Lin'in sesini duyduk ama nerede ya bu karı? Milletin evine de izinsiz giriyoruz böyle ama bir şey olmaz herhalde. Önce bir yukarıya bakalım. Ondan sonra aşağı inelim. Ana balkon. Balkon aç aç aç. Aç. Bak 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 bizim karının ses geliyor arkadaşlar. Bak. Ana içerideler mi lan? İçeride kavga var. Dövüş var lan içeride. Aa biri var. Bak bak dövüşüyorlar. Bak. Bak kavga var kavga. Bak bak kavgayı duyuyorum bak. Arkadaşlar biz de gidelim bakalım. Şunu aç. Bu da açılmadı. Aha Lin kaçıyor. Lan gerizekalı. Atladı arkadaşlar. Ne salak karı bu ya. Bak sakatlandı salak ya. Ulan bu karı da var. Hep böyle salaktı da. Hep böyle salaktı. Bak ben nasıl iniyorum şimdi. Bak anasını satayım benim de ayağım kırıldı. Ne oldu delikanlı? Arkadaşlar karıyı bulduk. Ne oldu?
İyi misin aslanım? Hayır diyor. Anam biri geliyor. Biri geliyor arkamızdan. Kaç kaç kaç. Sen koş, ben geliyorum, sen koş. Arkadaşlar bizim karı da var ya, bizi nasıl arkada bıraktı gördün mü? Tamam. Buradan devam edeceğiz aslanım. Var mı bir işin? Var mı bir işin? Var mı bir şeyin? Nereye gidiyoruz dedim. Buradan uzak olan her yere dedi arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Durumlar şey yapıyor kardeşim. Buradan yürüyoruz şu anda. Bizim karı karnım ağrıyor diyor. Bizim karı zehirlendi arkadaşlar. Zehirlendi. Var mı bir sıkıntı? Bir sıkıntı yok değil mi? Neyse bakalım. Durmalıyız diyor ya. Bir şeyin varsa ben kendim gideyim. Gelemeyeceksen. Seni öldün sandım diyor. Ha öldüm anasını satayım. Bir karıdan kaçtım. Var ya. Karı var ya. Karının boyu 2,5 metreydi ha. Vallahi nasıl kaçtım göreceğim ha. Allah belasını versin, geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Gel gel, koşmamız lazım. Gel hadi Lin hadi. Biraz sık dişini aslanım, sık. O ne lan öyle? Geliyorlar lan. Ne oluyor lan? Hayırdır? Beni biliyor musunuz siz beni? Yaklaşma. Yaklaşma, kırarım belini ha. Yaklaşma lan. Tek yumruk anasını satayım. Tek yumrukta bayıltırım beni, bırakın. Tutmayın küçük enişteyi. Bırakın beni. Arkadaşlar yakalandık, götürüyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bizi götürüyorlar. Anasını sattımın, bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ak gezenler geldi, anasını sattım. Mahallenin agaları geldi, bizi kurtardı. Anasını satayım, adamı emiyor. Arkadaşlar adamın ruhunu emdi. Harry Potter ruh emici mi lan bunlar? Kim bunlar lan? Kimsiniz aga? Konuşup anlaşalım. Aga aga beni bırak aga. Beni bırak, ben gideyim. Saçları kime yaptırdın? Kadir Alkan'a yaptı. Ben de oraya gidiyorum. Arkadaşlar adam benim kafasına eziyor beni. Kadın mı lan bu? Arkadaşlar bu kadın herhalde. Şu an kötüye gittik kardeşim. Şu anda kötüye gittik, evet. Anasını sattım, yüzüme vurdu. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Erdem Çillioğlu, Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandrim, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esven ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.